Herkese merhaba, yeni bir Ryze videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Azir'e karşı nasıl oynanacağını göstereceğim. Evet, E ile başladım. Kemik zar almış bu arada. Erken aşamalarda biraz zorlayacak bir eşleşme. Ondan sonra bizim için kolay. Erken aşamalarda zorlama sebebi de tamamen menzil avantajı. Eşyaları aldıktan sonra sıkıntı çıkartmayan bir eşleşme. Erken aşamada kesme ihtimalimiz de var bu arada yanlış oynarsa. O yüzden bir yandan da onu da kollayacağız. 3 level olunca bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi uzak menzilden çok rahatça dürtebiliyor.
İlk kan döküldü.
İkinci şans aldım o yüzden. Çok dürteceği için biraz daha olsa bizi koridorda tutsun diye. Büyük ölçüde harcadım manasını. Ürünlerden de herhangi bir mana ile ilgili bir şey girmemiştir diye düşünüyorum. Belki pratik zeka girmiştir. Şöyle bir üstüne doğru gideceğim derken zaten aksiyon varmış burada.
Bir rakip katledildi.
Gayet iyi. Kırmızıda kaldı bu arada. Diana'nın kırmızısında kaldı. Buraya oynayabiliriz. Sett bakabilirse. Evet, burada biraz zaman kaybettim. Burayı ittirmeme yardım ederse iyi olur.
Takımından biri katledildi.
Altın seviye olduktan sonra bir dikkat etmemiz gerekiyor. Çok kule menziline yaklaşmadan oynayacağız. Yani şu şekilde oynayamam altı olduktan sonra.
Bir rakibi katlettin.
Burayı ittirmem gerekiyor.
Gelmiyormuş. Bota gitti. Güzel.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Dediğim gibi çok yaklaşmamaya çalışıyorum kuleye doğru. Direkt ittirecektir çünkü. Evelynn 6 levele yaklaştı. Şu an olmuştur diye düşünüyorum. O yüzden birazcık geride oynayacağım.
Takımından biri katledildi.
Herhangi bir şekilde skor vermek istemiyorum. Evelynn'i görmemiz gerekiyor. Evet, bot da tamamdır.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Poppy buralarda. Büyük minyonu vermedik, tamamdır.
Bir rakibi katlettin.
Çok iyi. O yemlemeyi yedi bu arada. Güzel. Şu anda asırlı bitirecek kadar altına sahibiz. Hemen dönmemiz gerekiyor. Çok manam yok. Oraya oynayabilir miyiz bilmiyorum. Evet.
Takımından biri katledildi.
Orayı keşke zorlamasaydık.
Rakip durdurulamıyor.
Evet, Evelynn bayağı öne geçti şu anda.
Rakip ezip geçiyor.
Evet. Kaçmaya çalışacaktım orada ama hepsi buradaymış. Bu arada sıçra atmasa kaçma ihtimalim vardı. Ultiyle oyalayacaktım. Şuraya doğru. Neyse, sıkıntı yok.
Takımından biri katledildi. Rakip kendini aştı. Kulen yerle bir oldu. Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin. Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip aman vermiyor.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Buradan birkaç skor topladık. Seraphim var bu arada. Burayı oynayabilirim.
Takımından biri katledildi.
Evet, bu da çok iyi oldu bu arada.
Buraya kadar.
Buradan aşırı güçlendik. Şimdi hızlıca Rabadon'u bitireceğim. Orada Ezreal da düştü. Tamamdır. Rabadon bitirecek. Altına ulaştık.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bak.
Hızlıca buradan Banshee artı Zhonya yapacağım. Hasarı mümkün oldukça yüksekte tutmaya devam edeceğim. Şu an aşırı dikkatli oynamamız gerekiyor. Soraka ile beraber bir şeyler yapabilirim. Takımın benim yakınımda oynaması gerekiyor şu anda.
Kulen yerle bir oldu.
Tek başıma gene sıkıntı. Kitle kontrollerinden kaynaklı.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Çok güzel bir combo geldi Diana'dan. Buraya devam edebiliriz.
2'de 2. Bir rakip katledildi. 3'te 3. Takımından biri katledildi.
Bir Evelynn da kaldı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Evelynn'i çok rahat teklerim şu an bu arada. Korkmamıza hiç gerek yok. Sıkıntı yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hiçbir şey yapamaz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burası da çok güzel oldu. Banshee'yi bitirmek için biraz daha altın lazım bana. Şu anda üstüme koştuğuna göre Evelynn şu an beni takip ediyor. Evet, hala beni takip ediyorlar. Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sett arkadan geliyor. Oynar mıyız? Çok iyi bir combo. Ben orada hepsine vurdum.
Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakibi katledildi.
Evet, bu arada ilginç bir deneme.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Aatrox çok güçlü.
2'de 2.
Evet.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Rakip ikiledi.
Orada çıkmamız gerekiyordu. Çok uzattık burayı. Şurada bir Nashor deneyeceğiz ama çok tehlikeli. Hasarımız var. Alıp çıkabilecek miyiz acaba?
Şurada Evelynn'e düşürdük. Evet, Soraka bayağı tuttu burada bu arada. Çok iyi. Oyun burada biter. Gerçekten çok tuhaf bir oyundu. Yani hem rahatça oynayabileceğim hem de oynayamayacağım. Çünkü bir anda burst, bir anda uzun menzilliler ve Poppy'nin de alan tutması derken zorlayan bir oyundu. Ne yalan söyleyeyim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.